Tüm basın mensuplarına, Samsunlulara, tüm kardeşlerime ve tabii bugün bana çok sıcak bir karşılama yapan Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza, buradaki devlet erkanına, siz değerli basın mensuplarına en samimi ve kalbi duygularımla bir kez daha sizlere şahsımın ve Kıbrıs Türk halkının sevgilerini, muhabbetlerini, hürmetlerini getirdim. Bu duygularımı paylaşmak istiyorum. Tabii ki Samsun denildiğinde hepimiz için fevkalade Türkiye Cumhuriyeti'nin kadim bir şehri, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün İstiklal ve Kurtuluş Savaşları öncesinde Bandırma vapuru ile 3 günlük yolculuğuyla Samsun'a çıkması, burada İstiklal Savaşı için yaptığı hazırlıklar ve ondan sonraki süreçte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte tabii ki istiklal ve istikbalimiz için, mücadelemiz için, bağımsızlığımız için, hürriyetimiz için tüm kalbiyle ana vatanda, Türkiye'de, Anadolu'daki gelişmeleri yakından o zamanın iletişim sıkıntılarına rağmen her türlü duygusallığıyla buradaki gelişmeleri takip eden Kıbrıs Türk halkı o zaman İngiliz sömürge yönetimi döneminde kendi istikbali ve istikbali için, milletinin onuru için şehitler vermiş, bedeller ödemiş, göçler yaşamış ama hep direnmiş, hiç yıkılmamış, hiç pes etmemiş. Her zaman ana vatanı Türkiye Cumhuriyeti'nin, Osmanlı Devleti'nin devamı 1878'de Osmanlı Devleti'nin Kıbrıs'tan ayrılmasından sonraki süreçte hep Türkiye'nin istikbali ve istiklal için duasını etmiş, her türlü fedakarlığını yapmış ve oradaki bağımsızlık mücadelesinde daha sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan sonra buradaki her türlü devletin desteğiyle, gerek buradan gönderilen öğretmenler, buradan farklı isimlerle giden, sivil kıyafetlerle ve oradaki Türk Mukavemet Teşkilatımızı örgütleyen Kemal Coygun ve diğer sancaktarlar, bayraktarlar, işte öylesine bir maneviyat ve milli değerlerle bugünlere kadar gelmenin mutluluğu ve bahtiyarlığı içerisindeyiz. Şimdi bugün baktığımızda Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümündeyiz. 20 Temmuz 2024 büyük bir coşkuyla 50. yıl dönümünü kutladık. Ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekten olağanüstü törenlerde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla oradan verilen mesajlar çok önemliydi, çok değerliydi, çok kıymetliydi ve beni hep etkileyen Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifadesiyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Türkiye Cumhuriyeti'nin göz bebeğidir şeklinde ifadesi ve zaten hepinizin de bildiği gibi gelişmelere bakıldığında artık Kıbrıs'ta yeni bir siyaset izlenmektedir. Benim 4 yılı tamamladığım Cumhurbaşkanlığımda Birleşmiş Milletler'e de tabii Türkiye'nin desteğiyle sunduğumuz yeni siyasetimiz artık Kıbrıs'ta federasyon meselesi kapanmıştır. Yani Kıbrıs'ta Rumlarla bir ortaklık cumhuriyetinin artık hiçbir anlamı kalmamıştır. Bütün fırsatlar yitirilmiştir, tüketilmiştir. Her türlü iyi niyetimize rağmen Rum tarafı her kapsamlı görüşme planını ki Birleşmiş Milletler'in sunduğu hepsine red oyunu kullanmıştır. Annan planı da dahil, en son 2017'de Crans-Montana'daki görüşmede dahil. Dolayısıyla artık yeni bir sayfanın açılmasıyla iki devletli çözüm, iki devletli çözümde de kuzeyinde, yani adanın kuzeyindeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin, Kıbrıs Türklerin kendi devleti ve bağımsızlığının, özgürlüğünün, hürriyetinin bir sembolü olarak oradaki Kıbrıs Türk halkının özden gelen, yani uluslararası anlaşmalardan kaynaklanan ve oradaki 500 yıllık tarihiyle, geçmişiyle, verdiği mücadeleleriyle ayrı bir halk olarak self-determination hakkı dediğimiz, yani kendi geleceğini tayin etme hakkıyla Kıbrıs Türk halkı artık bu yolu kendi devletiyle yürüyebileceğini ve Doğu Akdeniz'deki jeopolitik, jeostratejik güvenlik meselelerine ve gelişmelere baktığımızda artık zaten bunun böyle olması gerektiğini, çünkü Türkiye'nin Kıbrıs sadece Türkiye'den 40 mil uzakta, o kadar yakın ki sabah kalktığınızda Torosları görürsünüz. Bu taraftan baktığınızda, Türkiye'den baktığınızda Beşparmakları görürsünüz. Adeta bir Türk gölü olarak ve artık bütün askeri ve enerji boyutuyla ekonomik süreçlere baktığımızda biz hep işte anavatan Türkiye Cumhuriyeti, yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve mavi vatan ki o bölgelerdeki Akdeniz'deki hakkımıza, hukukumuza baktığımızda hem Türkiye Cumhuriyeti'nin 2000 kilometrelik İskenderun'dan Ege Adaları'na kadar sahil şeridiyle ki o bölgede Akdeniz'de en uzun sahil şeridi Türkiye Cumhuriyeti'nindir. Ve bizlerin de ta Erenköy'den, eski Erenköy'den Karpaz Burnu'na ve Karpaz Burnu'ndan aşağı Gazimağusa'ya ve Maraş'a kadar olan sahil şeridimize baktığımızda bütün deniz yetki alanları, kara suları, kıta sahanlığı, ekonomik münhasır bölge gibi kavramlarla Mavi Vatan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 3800 kilometre kare kendi toprak bütünlüğünün kat be kat fazlası Denizde, yani Mavi Vatan'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hakkı vardır, hukuku vardır. Bunlar bilimsel anlamda bu kadar değerli ve kıymetlidir. Ve tabii Mavi Vatan'ın tam üstünde gök vatan dediğimiz hava sahasındaki haklarımız ve buna bağlı olarak Türkiye Cumhuriyeti ile aramızdaki ilişkilere binaen hem Mavi Vatan'da, Akdeniz'de hem hava sahasında ulusal çıkar ve milli menfaatlerimiz bakımından bambaşka bir coğrafyaya sahip olduğumuzu ve bunun büyük bir potansiyel olduğunu Kırgızistan'da katıldığım Türk Devletler Teşkilatı'nın toplantısında ifade ettim. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti toprağı ile, deniz yetki alanları ile, hava sahası ile artık tüm Türk dünyasına çok şeyler katabilecek bir potansiyele sahiptir. Bak bunu al bir kez daha bu değerli arkadaşlar. Bugün Orta Asya'dan, Azerbaycan'dan, Kafkasya'dan Anadolu'ya ama Akdeniz'e açılan bir pencereyle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bir serhat vatandır. Oradaki hakkımızın, hukukumuzun teminatıdır, bekçisidir. Ve tabii ki biz Kıbrıs Türklerin vatanıdır, toprağıdır, özgürlüğüdür, bağımsızlığıdır, onurudur. Ve millete yakışır bir şekilde oradaki varlığımızı sürdürmek elbette bizlere düşen hepimizin vatan görevidir.